Merhaba arkadaşlar. Birazcık derslere ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anki dersimizde Sony Vegas'ta birkaç istek oldu. Ben onları göstereceğim. Çünkü birkaç kişi bana da istek bulundu. Onlar gecikti. Onları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Sony Vegas açtıktan sonra herhangi bir video atalım içine. Herhangi olabilir yani. İstediğiniz videolar olabilir. Bende Night yok. O yüzden Night'la örnek gösteremiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir istek vardı. Belki bilirsiniz, film izleyenleriniz vardır. Üst ve alt bölümler kesiktir filmlerde. Siyahlıklar üst ve alttadır. Yani şu siyahlıklar üst ve alt kısımlarda bulunur. Vegas'ta o nasıl yapılır arkadaşlar gösterelim. Video attığınızda arkadaşlar hiçbir ayarına dokunmadan şurada bulunan Event Pan Crop var arkadaşlar. Eğer şöyle gözükmez, böyle olursa attığınız video bu kadar kısa gözükmez. Onun için böyle açın arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde arkadaşlar şurada Event Pan Crop'a tıklıyoruz. Ve şuradaki işaretler size eğer tıklıysa şöyle direkt indirdiğinizde o kendi ayarını indiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi siz bir boyutlandırma uygulayamıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu tikleri, bu işaretleri kaldırın ve istediğiniz tarzda gördüğünüz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan ayarınız bozulduğu zaman default ayarına geri dönebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradaki hazır olan ayarlardan preset'tan bunu seçiyoruz arkadaşlar. 1.85 2 nokta üst üste 1 falan. Onu seçtikten sonra sizde night olacağı için fazla sorun olmayacak. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle şuradaki oktan biraz kısabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi film şeridi gibi oldu. Daha sonrasında bunu biraz belirginleştirmek için, yani gördüğünüz gibi biraz sanki kötü duruyor ekran. Onu yapmak için arkadaşlar Sharpen var. Buradan Sharpen atıyorsunuz arkadaşlar. Video FX. Şurada Sharpen var. Sharpen'i attığınızda videonun üzerine biraz daha belirgin oldu. Farkındaysınız. Biraz daha belirgin oldu arkadaşlar. Onun değeri 0.412. Zaten onu anlatmıştık diğer derslerimizde. Bir de arkadaşlar zoom var. Zoom'a geçelim şimdi. Şunu bir default yapalım. Ayarını çekelim. İsteğinde bulunan arkadaş izlediyse anlamıştır umarım. Zoom için arkadaşlar sizde Night'ta sanırım vurma yerleri sol altla sağ alt oluyormuş. Zoom için yine Event Pan Crop'a geliyoruz. Ve o işaretleri yine kaldırıyoruz arkadaşlar.
Zoom yapmak için arkadaşlar buradaki keyframe olayın önce kapmamız gerekiyor. Keyframe nedir arkadaşlar? Burada keyframe zaman çizelgesi. Yani burada oynattığınızda herhangi bir saniyede gördüğünüz zaten burada saniye ilerliyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir saniyede uyguladığınız efekt o saniyede çıkar arkadaşlar. Mesela burada zoom yaptınız. Zoom'un bu saniyede çıkar. Ama siz zoom'u tutup başta yaptıysanız, diyelim buradaki keyframe, burada kutucuk var arkadaşlar. Buradaki keyframe yaptıysanız o kutucukta direkt belir. Yani baştan sona kadar öyle ilerler. Öyle diyeyim size. Onun için arkadaşlar önce zoom yapacağınız yeri saniyeyi belirlemeniz gerekiyor. Onu unutmayın. Mesela videonun burada dakika gösteriyor. Videonun 5. saniyesinde veya 1. dakikasında yaparsanız arkadaşlar zoom'u iyi bir sonuç elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Mesela buradaki ilerlerken arkadaşlar saniyemize bakalım. 1.4. İlerlerken mesela sağ alta zoom. Sizin şey gibi, pardon, sol alta zoom. Night'ı düşünelim. Şimdi arkadaşlar bunu yaptığınızda şöyle bir sorun oluşacak. Nasıl bir sorun hemen görelim, izleyelim, görelim. Sesi kapatalım. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran oraya doğru yönelmeye başladı. Neden? Çünkü direkt burada şey verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada belli oluyor. Böyle hata yapmış olursunuz. Neden? Çünkü burada default ayarına geri dönmedik. Şimdiki diyelim bu şuna basıyoruz arkadaşlar. Şuradaki keyframe'e bastığımızda onun saniyesine gitmiş olacak. 1.4. Şimdi arkadaşlar yön tuşlarıyla birkaç saniye gerisine geliyoruz arkadaşlar. Mesela zoom'a girmediği ana. Şöyle. Şuraya, buraya kadar default olacak arkadaşlar. Onun için şurada bulunan default ayardaki keyframe'yi sağ tıklayarak copy yapıyoruz. Ve buraya tıkladığımızda, yani default olmasını istediğimiz saniyeye gelip paste yapıyoruz. Oraya kadar default olmuş oluyor arkadaşlar. Default oluyor ve 1.4'te zoom giriyor anında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz bir izleyelim, daha iyi anlarsınız. Gördüğünüz gibi oraya kadar zoomsuz geldi ve 1.4'te zoom oldu. Gördüğünüz gibi. Yani bu keyframe olayını kapmanız gerekiyor. Yoksa çok hata yaparsınız. Keyframe'yi anlamazsanız hatanız çok olur. Üst üste hata yaparsınız. Şimdi bu keyframe'ye devam edelim arkadaşlar. Zoom yaptık. Zoom'dan çıkacağız. Ama nasıl? Şimdi ilerletiyoruz. Şu an hala zoom'da. Buradaki timeline alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani zaman çizelgesini. Hala şu an zoom'da. Nereye istediysek mesela bu keyframe'i oynattığımızda, bu zaman çizelgesindeki bu yörüngeyi oynattığımızda istediğimiz saniyede istediğimiz yere uygulayabiliriz zoom'u. Mesela buradayken bunu buraya getirdiğimizde bunu anlık hareket ettirdiğimiz zaman burada bir keyframe oluşuyor arkadaşlar. CTRL Z ile geri gelirsiniz. Anlık hareket ettirdiğimizde mesela buraya aldığımızda Ekranda oraya gidecek. O saniye içerisinde. Unutmayın arkadaşlar. O saniye içerisinde oraya gidecek. Ama nasıl? Yavaş yavaş. Çünkü default olmadığı için. Evet, biz buraya kadar şu ayarda gelseydik, bu ayarda gelseydik oraya kadar, bu saniyeye kadar sol altta olacaktı. Ama o saniyeden sonra buradan mesela şuradayken de sol üst, sağ üstte olacaktı. Çünkü keyframe de öyle arkadaşlar. Bu keyframe olayı böyle arkadaşlar. Yani böyle bunu anlamanız gerekiyor. Yoksa çok hata yaparsınız. Biraz daha üstünde durayım. Şimdi arkadaşlar sol üstte şu an ekranımız. Biz bunu default ayarına döndürmek için mesela ben zoom'dan çıkmasını istiyorum. Ya da sağ alta veya sol üstte veya sağ üstte gitmesini istiyorsanız yine buradaki karecikten ayarlayabilirsiniz. Zaten burada hemen bir keyframe oluşuyor arkadaşlar. Bunu iyi anlayınız. Yoksa hata yapabilirsiniz. Zoom'dan çıkmak için yine istediğimiz saniyeye gelip önceki ayarımızı kaydediyoruz. Mesela buraya kadar zoom olsun, sağ üstte zoom olsun ve buradan birkaç saniye ilerisine zoom'dan çıkmasını isteyelim. Onun için de arkadaşlar isterseniz şuradan copy yaptığınızda, buraya da paste yaptığınızda burada zoom'dan çıkar. Artık default ayarına dönmüş olur arkadaşlar. Bu keyframe olayını iyi anlayın. Gördüğünüz gibi isterseniz bir keyframe olayını yaptığımız için izleyelim bir. Bakalım nasıl olmuş. Zoom geliyor ve zoom sağ üste gidiyor. Ve daha sonra default oluyor. Ve arkadaşlar buradaki saniye aralıklarını ne kadar az tutarsanız o kadar hızlı ilerler. Bunu biraz daha açarsanız o kadar yavaş ilerler. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Yani siz bunu ne kadar böyle uzatırsanız o kadar yavaş ilerler. Ama ne kadar kısa yaparsanız o kadar hızlı ilerler. Bu keyframe olayı her şekilde böyle arkadaşlar. Mesela bir efekt mi attınız? Mesela nasıl göstereyim size? Mesela renk attınız değil mi arkadaşlar? Şunu default yapalım. Şu keyframe'leri silelim arkadaşlar. Del'le siliyoruz. Delete ile. Şimdi arkadaşlar şunu sildikten sonra default ayarımızda. Evet, şimdi hiçbir keyframe yok. Zaten olsaydı burada bir şöyle bir hemen şöyle kutucukta bir dolu olacaktı burası. Keyframe yok şu an, siliyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela keyframe olayını biraz daha açayım size. Mesela destroyed, yani siyah beyaz yaptınız ekranınızı. Ama ben istiyorum ki en başta siyah beyaz olsun ama adam vurduğum yer mesela orada kendi rengine dönsün, orijinal rengine. Onun için de arkadaşlar buradaki bakın luminance değerini nasıl yaparız? Luminance değil. Buradaki ayarlarla oynadıkça arkadaşlar renkler daha kendini belli ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O yüzden bu ayarlarla oynamanızı tavsiye ederim. Ya da buradan simgesini kaldırabilirsiniz. Yani keyframe olayını iyi anlamanız gerekiyor. Keyframe'i anlamazsanız hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Keyframe olayını anlayın. Nerede ne olacak? Nerede ne bitecek? Ya bunları anlayın arkadaşlar. Yoksa keyframe yapamazsınız. Sizden editçi olmaz. Söyleyeyim arkadaşlar. Daha başta Vegas'ta göstereceğimiz şey. Ya mesela şu ön izleme ekranını kaybettiniz. Arkadaşlar. View penceresinden artık her programda aynı. Sormanızdan bıktım. View'den Video Preview seçtiğinizde ön izleme ekranınız geri gelir. Yazı açmak için Insert Text Media. Mesela şu yaptığınız şuradaki kare alan, gördüğünüz gibi kare alan salladım şu an. Buraya düştüğünde mesela ben ilk başta Sony Vegas'a başladığımda buraya düştü falan, nasıl yapacağım ayarlarını falan, nasıl oynayacağım diye çok uğraşmıştım. Mesela böyle gidip de buradan mı yapacağım falan bayağı uğraşmıştım. Onun için arkadaşlar şurada gördüğünüz noktacıklardan şöyle tutun. Noktacıklardan tuttuğunuzda oraya düşürürseniz eğer böyle geri çekebilirsiniz. Bakalım saniyeye. 10 dakika olmuş, hiçbir şey. Ben yine biraz daha bir şey anlatayım. İşte buradan yazı ekliyorsunuz arkadaşlar. Daha başka mesela videonun üzerine biz gösterdik ama resim koyma vesaire. Yine sizlere onu göstereyim. Şöyle hazır resimlerden PNG. PNG veya PSD uzantılı şeyler atabilirsiniz. PNG veya PSD unutmayın. Gördüğünüz gibi arka planı yok ama JPEG attığınızda kabak gibi arka planı çıkacak. Gördüğünüz gibi. PNG, JPEG, PNG, JPEG. PSD'yi de kabul ediyor Vegas. Onu da unutmayın arkadaşlar. PSD'yi de kabul ediyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Başka Vegas'ta Zoom'u anlattık. İsteği anlattık arkadaşlar. Sizden bir ricam olacak arkadaşlar. Şu yakında sizlerleyi profilinizde paylaşırsanız sevinirim. 5 Temmuz'da çıkacak olan DVD'mizi biz kargo yoluyla yolluyoruz. Ücretsize ait kargo ücreti. Hack'in tamamı 50 TL. Facebook veya MSN hacklettiğiniz zaman biz size şifresini verip sizden 20 TL alıyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bunu profilinizde paylaşın veya sayfanız varsa sayfanızda paylaşın. Benim için iyi olur. Yani bana yardım etmek istiyorsanız bunu sayfanızda paylaşmanızı rica ediyorum sizden. Zaten ben beğeniye fazla bakmıyorum. 2000 olmuş. Umurumda olmaz yani benim için.
Bunların PSD uzantısı satılıktır. Bu yaptığım son çalışmalar PSD uzantılı satılıktır arkadaşlar. Sevgilinize bir şey yapmak isterseniz size her türlü yardımcı olurum. Daha başka Vegas'ta anlatacağımız şey kalmadı herhalde. Çünkü Vegas dersleri zaten burada yani çoğu ders mevcut arkadaşlar. Şu soruları bana sormadan önce şu sayfayı lütfen gezin ya. Vallahi bıktım artık. Size var ya engellenen listesini göstersem aklınız durur ya. En az bir 50 kişi var yani. Abi şunu yapsana, abi bunu yapsana. Bir de emrediyor adam. Yapar mısın demiyor. Önce bir selam ver ya arkadaş. Önce hatırımızı sor. Adam direkt şunu yapar mısın, bunu yapar mısın, şunu yap, bunu yap. Neyse arkadaşlar, sinirlenmeye gerek yok. Yöneticilere ulaşmanız için facebook.com/m5tfa bana ulaşmak istiyorsanız zaten Mehmet çalışıyor. Mehmet şu günlerde hiç girmiyor hatta. Arkadaşlar bu kadar konuşma yeter. Dediğim gibi ilk öncelikle şu sayfayı gezin. Lütfen gezin. Programı indirmek istiyorsanız şuradaki, yani gözünüz görüyorsa şu soldaki program indire tıklayın arkadaşlar. Gözünüz görüyorsa eğer. Yani çünkü öyle bir geliyor ki adam bana Sony Vegas linki verir misin diyor. Arkadaş sen sayfamı gördüysen şu sol tarafı da görmüşsündür ya. Görmediysen sana diyecek bir şey bulamıyorum artık. Dediğim gibi arkadaşlar şunu mutlaka profilinizde görmek istiyorum. Ben de olan arkadaşlar bakacağım sizlere. En az 2 gün sonra bakacağım. Yani paylaştıysanız. Paylaştıktan sonra arkadaşlar üzerine fazla bir şey paylaşmazsanız, yani o arada kaybolmazsa iyi olur. Yani böyle 1-2 saat falan bir şey paylaşmayın. Yani o görünsün yani. Arkadaşlarınız varsa önerin onlara da. Yani sizden ricam böyle. Sayfanın beğenme sayısını arttırmak istiyorsanız arttırın. Benim için hiç önemli değil. Vallahi o kadar meşhur olmuşuz ki artık sodyum.net'te derslerimiz yayınlanıyor. Nedendir bilemedim ben de. Vallahi arkadaşın teki attı. Sodyum.net'te çıkıyor. Hayır, internetle alakası yok sayfayla. Anlamadım gitti. Neydi neyse. Neyse, bu kadar uzatmaya gerek yok artık. Vegas'taki dersleri gösterdik. Vegas'ı kurulumu göstereceğim ama arkadaşlar ben bunu en az 3 kere sildim kurdum. Kurulmamasından korkuyorum. O yüzden göstermek istemiyorum ama bakalım. Bu dersten sonra inşallah çekerim ama yani tırsıyorum biraz. Çünkü bunu 3 kere silip yükledim. Sonunda yani kabul etmeyecekler beni. <laughs> Ondan tırsıyorum biraz. Ama neyse, sizler için bir kez daha kurulumunu gösteririm. Ya arkadaşlar onun kurulumu nasıl ben size anlatayım. Bakın şimdi biraz anlatayım size.
Onun kurulumu şöyle arkadaşlar. Şimdi siz Vegas'ı indirdiniz. Benim paylaştığım linkten, mutlaka benim paylaştığım linkten indirin ve Vegas 8'i indirin. Yok efendim 9.0, 10.0 Vegas 8'den iyi mi falan, bunları soruları sormayın. Yani alt üstü bir edit yapacaksınız, o kadar yani. Neyse arkadaşlar, Vegas'ı indirdiğiniz zaman benim paylaştığım linkten indirdiğiniz zaman <coughs> tek partta yaptı bir arkadaş bizim sağ olsun. Normalde o 3 partta o. Tek partta yaptı. <coughs> İndirdiğiniz zaman buraya çıkartıyorsunuz. RAR'ın şifresi M5TF. Çıkardıktan sonra arkadaşlar içindeki iki tane mi ne virüs var. Sanırım K olayı virüstü herhalde. Onu silin. O bize gereksiz zaten. Hiçbir crack mrek hiç gereksiz yani. Böyle serial falan hiç gereksiz onlar. Sony Vegas setup dışındakilerini silin arkadaşlar. Gereksiz onlar. Onu sildikten sonra arkadaşlar Vegas setup'ı açın. Sonrasında next deyin. Sizden bir şey isteyecek. 2005 falan filan kurmanızı isteyecek eğer kurulu değilse. Onu kurun. Daha sonrasında ileri deyin, next deyin, artık ben şimdi hatırlamıyorum pek. Next deyin, ileri deyin. Sonra dikkat edin biraz. Next dedikten sonra kare içinde, şöyle kare içinde şuradaki sol tarafta, şöyle şu tarafta desktop falan diyor. Masa üstüne kısa yol oluşturulsun mu diye bir seçenek var. Onu işaretli yapın. Daha sonrasında next deyin. Next deyin, ileri deyin, o kurulumu yapsın. Daha sonrasında masa üstüne gelen şu simgede masa üstüne gelen Vegas'a çift tıkladıktan sonra üstteki seçeneği seçin ve ileri deyin. Sizden doldurmasını isteyeceğiniz bir şeyler verecek. Yani first name, last name, bunları artık biliyorsunuz zaten. Birinci adınız, iki soy isminiz falan. Onunla ama doğru doldurun arkadaşlar. Doğru. Yani first name adınız neyse artık. Mustafa Yıldırım atıyorum. Mustafa Yıldırım. Daha sonrasında sizden adresleri aç arkadaşlar. Adresleri yapmayın. Ben kurulumu çekeceğim ama sizin şimdi size söyleyeyim, belki çekmem. Adresler hariç arkadaşlar. Orada yazar region mu, region mu ne yazar. Onu bölgenizin bulunduğu yer. Nasıl diyeyim size? Orada site mi yazıyor bilmiyorum. City mi yazıyor? Bir şehri galiba. Şehirdeki bulunduğunuz yer. Mesela ben Kocaeli Gölcük. Region öyle yani. Oradaki company'de oraya nick atın. Yani herhangi bir nick yazın oraya da. Kullandığınız ikinci ad mesela benim M5TF, onu yazdım ben. Oradaki MSN de doğru olsun. Eğer bir kere kurulumu yaptıysanız bütün aşağı baştan aşağı değişin. Kurulum yaptıysanız eğer. Orayı doldurduysanız onu baştan aşağı değişin. Mesela benim açılış ekranı şu an Abdullah isimleri açılır. Çünkü ben önceden Mustafa Yıldırım diye almıştım. Hard diskim yanmıştı benim. Mustafa Yıldırım aldım. Kabul etmedi. Çünkü neden? Almıştım çünkü ben. O yüzden yani onu da söyleyeyim.
Dediğim gibi o doldurma yerlerini doğru doldurun. Eğer size retry veya cancel diye hata vermezse ok gelirse bilin ki olmuştur. Ama retry veya cancel diye bir hata verdiyse anasını satayım direkt formata gidin. Beni hiç uğraştırmayın. Yok arkadaş serial olmuyor. Şu olmuyor. Vallahi bıktım. Ben serial falan yapmadım. Crack falan da yapmadım. Bilmiyorum yani. Onu da söyleyeyim. Buradaki Photoshop dersleri ve Vegas dersleri izlerseniz profesyonel değil de benim kadar bilginiz olur arkadaşlar. Dediğim gibi Vegas'ın kurulumunu çekmeyebilirim. Ufakça size anlattım. İnşallah anlamışsınızdır. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Bunu paylaşmayı sakın unutmayın. Beğeniyi de arttırmak istiyorsanız arttırın. Benden bu kadar arkadaşlar. 19 dakika olmuş. Bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.